Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 4. sınıflar için hazırlanmış olan son fen teknoloji yazılı sorularının çözümüyle karşınızdayız. 2. dönem 1. yazılı arkadaşlar. Size söz verdiğimiz gibi hazırlanan en son yazılı sorularını ya da test sorularını sürekli sizlerle çözüp video haline getireceğimize söz verdik ve bu sözümüzü yerine getiriyoruz. Bu arada siz de kanalımıza abone olursanız ve bize yardımcı olursanız seviniriz. Siz de 100 almak istiyorsanız bizi takip etmeye devam edin. Doğru yanlış sorularımızla işimize koyulalım hemen arkadaşlar. Hızlanma, yavaşlanma, sallanma, dönme birer hareket türüdür. Doğru mu arkadaşlar? Bunlar birer hareket türü müdür? Elbette ki arkadaşlar doğru. Bunlar birer hareket türüdür. Karışımları oluşturan maddeler özelliklerini kaybederler diyor. Hayır, yanlış. Özelliklerini olduğu gibi korurlar. 3. Mıknatıs, demir, nikel, kobalt gibi maddeleri ve bu maddelerden yapılmış olan cisimleri çeker mi arkadaşlar? Evet, çeker. Biz buna doğru diyoruz. Sürtünme hareketi hızlandıran kuvvettir. Sürtünme hareketi hızlandırmaz, azaltır arkadaşlar. Hareketi yavaşlatır yani. Çok sürtünmeli ortamlarda hareket daha yavaş, az sürtünmeli ortamlarda hareket daha hızlı olur. O halde biz buna yanlış demek zorundayız. Sıvının bulunduğu kap ile sıvının toplam kütlesine net kütle denir. Hayır arkadaşlar, net kütle değil, brüt kütle denir. Net kütle buradaki sıvının kütlesidir arkadaşlar. O halde biz buna yanlış diyoruz. Maddenin şekil almış haline saf madde mi denir? Hayır, biz buna ne diyoruz? Cisim diyoruz değil mi? O halde bu da yanlış. İyi görebilmek için ışık miktarının normalden az ya da fazla olmaması, evet dikkat edelim, olmaması gerekiyor. Doğru arkadaşlar. Ne çok olmalı ışık ne de az olmalıdır. Tasarruflu ampul ilk kullanılarak ülke ekonomisine katkı sağlamış olur muyuz? Evet, tasarruflu ampul kullandığımız zaman tabii ki elektrik daha az harcanır, tasarruf etmiş oluruz. Halojen lambalar ilk icat edilen lambalardır. Tam tersi arkadaşlar, şu anda en son icat edilen lambalar halojen lambalardır. Yanlış. Bir sonraki ve son doğru yanlış sorumuz, kuvvet uygulanan cisimlerin eski haline dönebilmesi için kuvvetin ortadan kalkması gerekir diyor soru, doğru mu? Evet, bir süngeri sıktığınız zaman o süngerin eski haline gelebilmesi için avucunuzu geri açmanız, yani kuvveti ortadan kaldırmanız gerekiyor. O halde biz buna doğru dedik. Evet, doğru yanlış sorularımız gördüğünüz gibi bitti. Sırada boşluk doldurma sorularımız varmış arkadaşlar. Hemen başlayalım. Birinci sorumuz, bakalım bizden ne istiyor? Şöyle biraz daraltalım şu alanımızı.
Evet. Kağıt, havlu, sünger, pamuktan yapılmış kumaşlar suyu nokta nokta özelliğine sahiptir. Suyu emme mi çekme mi, hangisi var? Çekme var. Suyu emme, suyu çekme özelliği yazılmış arkadaşlar. Evet, suyu çekme. Şurada rengimizi değiştirelim. Siyaha siyah olmasın arkadaşlar. Daha rahat görebilmeniz için şu rengimizi ne yapalım? Kırmızı yapalım daha rahat görünebilmesi için. Puntomuzu da biraz büyütelim isterseniz. Şöyle 13 yapalım. Evet, oldu değil mi? Sanırım iyi oldu. Evet, suyu çekme özelliğine sahiptir. Bir sonraki sorumuz sıvı ve gaz maddeler katılardan farklı olarak, sıvı ve gaz maddeler katılardan farklı olarak hangi özelliğe sahiptirler arkadaşlar? Bunlar akışkandırlar değil mi arkadaşlar? Akışkan. Akışkan özelliğine sahiptirler sevgili gençler. Rengimiz sürekli gidiyor. Neden gidiyor anlamadım ben. Evet, akışkan özelliğe sahiptirler. Bir sonraki sorumuz katı maddelerin şekil almış haline biz ne diyorduk bunlara arkadaşlar? Katıların şekil almış haline bizler cisim diyoruz değil mi sevgili gençler? Evet, bu sorumuzu da cevapladıktan sonra hemen geçelim bir sonraki sorumuz. Sıcaklık nokta nokta denilen aletlerle ölçülür. Sıcaklık neyle ölçülüyordu? Ben bir an unuttum arkadaşlar. Dinamometre miydi yoksa termometre miydi, barometre miydi? Neyle ölçülüyordu? Hemen cevap verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Tabii ki termometreydi değil mi arkadaşlar? Yazmıyor. Kalemimiz gitmiş bu arada, farkında değiliz. Yazmaya çalışıyoruz. Kalem yok. Evet, termometre ile ölçülüyormuş. Evet, bu sorumuzu da yaptıktan sonra demir tozu ve saman karışımı nokta nokta ile ayrıştırılabilir. Demir tozunu en kolay yönde samandan nasıl ayırırız? Hangi yöntemle arkadaşlar? Demir tozu ne tarafından çekilir? Mıknatıs çekilir değil mi? Mıknatısla tabii ki. Mıknatısla en kolay mıknatıslanma yöntemiyle birbirinden ayrılır arkadaşlar. Geçelim bir sonraki sorumuza. Su ve mercimek tanelerinden oluşan karışımı biz hangi yöntemle birbirinden ayırırız? Mercimeği sudan ayırmanın en kolay yolu acaba eleme miydi yoksa suyu süzer miydik arkadaşlar? Sanırım süzme yöntemi değil mi? Tabii ki süzme yöntemi. Siz bunları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Biz bu soruları yüzlerce defa çözdük sizinle. Kanalımızda sizler geliyorsunuz, teşekkür ediyorsunuz, 100 aldığınızı söylüyorsunuz. Çünkü bu sorular gerçekten yüzlerce defa çözdük. Bilmemenize imkan yok. Ve devam ediyoruz. Birden çok saf maddenin bir araya gelerek oluşturdukları maddelere ne deniyordu? Buharlaşma mı, süzme mi, karışım mı, akışkanlık mı ne deniyordu arkadaşlar?
Siz biliyorsunuz. Biz bunları daha önce çözdük. Tabii ki karışım denir sevgili gençler. Bir sonraki sorumuz, karışımımız siyahlaşmadı, siyah kalmış. Hemen kırmızıya döndürelim. Neden olmadı? Evet, karışım denir. Karışımları oluşturan maddeler nokta nokta kaybetme. Karışımları oluşturan maddeler neyi kaybetmez arkadaşlar? Özelliklerini kaybetmezler değil mi? Asla arkadaşlar, özelliklerini kaybetmezler, oldukları gibi dururlar. O halde geçelim sonraki sorumuza. Değişik irilikteki katı taneciklerden oluşmuş maddeler nokta nokta yöntemiyle birbirinden ayrılabilir. Yani kum ile çakılı birbirinde hangi yöntemle ayırabiliriz arkadaşlar? Eleme yöntemi değil mi? Bu soruyu da herhalde bu bininci defa oldu çözdüğümüz. Çok fazla çözdük bunu da. Evet, bir sonraki sorumuz. Tuzlu suyun içindeki tuz nokta nokta yöntemiyle suydan... Tuzun içinde erimiş olan suyu nasıl ayırabiliriz ki biz arkadaşlar? Aklıma geldi benim. Buharlaştırırız. Sıcak bir ortama koyduğumuz zaman su buharlaşır gider. Tuz kalır. O halde buharlaştırma yöntemiyle değil mi arkadaşlar? Hemen aklıma geldi. Daha önce soru çözmenin faydaları işte gördüğünüz gibi. Benim aklıma geliyorsa sizin de aklınıza hayli hayli gelecektir değil mi? Bir sonraki sorumuz. Isı alan buz eriyerek nokta nokta hale geçer. Buz eridiği zaman buhar hale mi geçiyordu arkadaşlar yoksa sıvı hale mi geçiyordu? Cevabı yazın. Sıvı hale geçiyordu. Evet, ısı alan buz sıvı hale geçer. Zaten siz bunu yine biliyorum defalarca çözdünüz. Evet arkadaşlar, bitmiş sanırım. Evet, 11 tane boşluk doldurma sorumuz varmış. Hemen geçelim. Bir eşleştirme soru şekli var karşımızda. Ne dersiniz arkadaşlar? Beraber şu işi de halledelim mi? Evet. Bakalım. Katıların ısı alarak sıvı hale geçmesine ne denir arkadaşlar? Biz buna sıvı hale geçmesine erime denir değil mi? Erime nerede? Erime 2'ymiş. 2'yi getirip buraya yazdık. Değişmeyen madde miktarı. Hacim miydi, kütle miydi arkadaşlar? Kütleydi değil mi? Değişmeyen madde miktarına kütle denir. Katı maddelerin şekil almış haline bizler ne diyoruz? Cisim deriz değil mi? Cisim nerede? 4 cisim imiş. Hacmi ve kütlesi olan her şeye ne deniyordu arkadaşlar? Madde deniyordu. Nerede maddeyi bulalım? Madde 1'deymiş. 1 yazdık. Birimiz güzel olmadı ama olsun. Bazı katı maddeler ısıtılınca yapısı değişir. Biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Mesela unu koyduğunuz zaman ateşin üstüne simsiyah olur değil mi? Bozunum özelliğini kaybeder işte orada. Biz buna bozunum deriz. Bozunum nerede? 7.
Bozunum. Şu birimi sanki 7'ye benzemiş gibi arkadaşlar. Ben 7'yi yazınca fark ettim. Kızarsınız siz, karıştırabilirsiniz. Evet, 1. Maddenin ısı etkisiyle katı, sıvı, gaz hale gelmeleri nedir arkadaşlar? Evet, maddelerin ısı etkisiyle katı, sıvı, gaz haline gelmelerine buharlaşma mı, hal değiştirme mi? Tabii ki hal değişimi denir değil mi? Bir sonraki sorumuz sıvıların ısı alarak gaz haline gelmesini. Sıvı ısı alıp mesela bir suyu ısıttığınız zaman buharlaşır ve gaz haline. Buhar bir gazdır çünkü. O halde biz buna zaten cevabımızı verdik. Buharlaşma denir. Maddenin sıcaklığını ne ölçer? Termometre. Sıvıların ısı kaybederek katı hale gelmesine donma. Var mıydı ki donma? Evet, 5'teymiş donma. 5 varmış arkadaşlar. İşte eşleştirmemizi yaptık. Gerçekten sorular çok güzel. Genel tekrar amaçlı sanki çalışma kağıdı gibi arkadaşlar. Çok beğendim. Evet, burada da karışımları ayırma yöntemlerini sormuş bize ama çok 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 güzel bir soru. Gerçekten çok güzel, yazamadan duramayacağım ben. Bakalım hepsini doğru yapabilecek miyiz? Nikel parçalarını talaştan nasıl ayırırız? Nikel biliyorsunuz mıknatıs tarafından çekilir. O halde mıknatıs. Su, makarna. Anneleriniz makarna yaptığı zaman suyu makarnadan nasıl ayırır? Süzerek değil mi? Saman, buğday. Samanı buğdaydan nasıl ayırabiliriz arkadaşlar? Biz köyde rüzgar yöntemiyle ayırırız. Yukarıdan aşağı bırakırız, saman uçar, buğday yere düşer direkt. Ama burada ne var? Süzme mi, eleme mi, mıknatıs mı? Tabii ki eleme arkadaşlar. Tahta parçaları çelik. Çelik bilye mıknatıs tarafından çekilir. Tahta çekilmez. O halde mıknatıs. Demir tozu, kükürt tozu. Demir tozu mıknatıs tarafından çekilir. Ama kükürt tozu çekilmez. O halde mıknatıs. İnce kum, kalın kum. İşte biri büyük, biri küçük. Biri elekten geçer, biri elekten geçmez. O halde eleriz. Kalın kum üstte kalır, ince kum alta geçer. Nohut, kum. Nohut büyüktür, kum küçüktür. O halde eleme. Su, nohut. Evet, nohut ile suyu birbirinden nasıl ayırırız? Tabii ki süzerek arkadaşlar, süzme yöntemi. Mercimek ile taşı birbirinden nasıl ayırırız? Taş büyük, mercimek küçük. Biz bunları elersek birbirinden ayrılır sanırım değil mi? Evet. Su parçası, özür diliyorum, su ne parçası ya, suyun parçası mı olur? Su ve pirinç. İşte yine bir süzme yöntemi. Tuz ile demir tozu. Demir tozu mıknatıs çeker, tuzu ise çekmez arkadaşlar. O halde mıknatıs. Altın tozu, nikel tozu.
Aha, şimdi dersiniz altını da mıknatıs çeker, nikeli de çeker. Peki eleme de olmaz, süzme de olmaz. Ama yanıldığınız bir şey var. Altın mıknatıs tarafından çekilmez, nikel çekilir. O halde altını nikelden mıknatıslama yöntemiyle ayırabiliriz. Evet arkadaşlar, bu da bitti, geçiyoruz. Test sorularına gelmiş sıra. Kalemimizin rengini değiştirelim. Hep yeşil olmasın sırada, ne olsun? Şöyle şu rengi alalım. Kaynağından uzaklaşan sesin şiddeti için aşağıdakilerden hangisi ne diyor? Kaynağından uzaklaşan sesin şiddeti azalır tabii ki. Önce azalır sonra artar, gittikçe azalır. Doğru cevap B seçeneği. Ne diyor? Yukarıda verilen varlıklar için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Varlık ne? Ampul, yapay ışık, ateş böceği, doğal ışık kaynağı, halojen, yapay ışık kaynağı. Biri doğal, ikisi yapay ışık kaynağı. O halde ortak özellikleri nelerdir? Bunlar ışık kaynaklarıdırlar. 3. Pirinç, un, şeker gibi katılar ısıtıldıklarında hangi olay gerçekleşir? Bozunum. Pirinci ısıtırsanız ateşin üstünde, unu ısıtırsanız, şekeri ısıtırsanız bozunur arkadaşlar bunlar. Bozunur. Evet, özelliklerini kaybederler. Geçelim dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi sağlığımızı olumsuz yönde etkilemez? Çıplak gözle güneşe bakmak etkiler. Uygun aydınlatılmış bir ortamda ders neydi? Aydınlatılmış. Hayır, bu etkilemez. Loş ışık altında kitap okumak gözlerimizi yorar. Bilgisayarda uzun süre kalmak bedenimizin her yerini yorar. O halde doğru cevap B. 5 aşağıdaki lambalardan hangisi en az enerji tüketir? Tabii ki halojen var mı? Halojen yokmuş. Halojenden sonra LED lambadır arkadaşlar. En az tüketen LED'den sonra floresan, floresandan sonra ampul, ampulden sonra projektör en çok, gerçekten çok ısı verir projektör aynı zamanda. Geçelim 6. Maddenin ölçülebilir özelliği hangi seçenekte doğru? Maddenin ölçülebilir özellikleri kütle ve hacimdir arkadaşlar. Nerede kütle ve hacim? Kütle ve hacim. Doğru cevap C seçeneği. Geçelim 7. sorumuz bizden ne istiyor? 7. soru değil burada. E. Uygun kutucukları işaretleyiniz tarzı bir soru var. Hangisi saf, hangisi karışım? Bunu bize istiyor. Biz bunu atlamışız arkadaşlar. Uygun kutu. Salata karışımdır. İnşaat demiri saftır. Demir saf maddedir çünkü. Çorba bir karışımdır. İçinde bir sürü şey var. Limonata içinde şeker var, limon var, su var. Bir karışımdır. Demir tozu, demir bir saf maddedir. Evet, bu sorumuzu da yaptık. Geçelim aşağıda yine bir sorumuz var. Dereceli silindirdeki suyun seviyesi 40 mililitre olarak ölçülür. İçine taş atıldıktan sonra seviye 80 mililitre olarak ölçülmüş. Buna göre taşın hacmi kaç mililitredir? Tabii ki 40 mililitre arkadaşlar. Burada ne yapmamız gerekiyor? 80'den 40'ı çıkaracağız. Aradaki fark taşın hacmini verecektir. Bu sorular gerçekten basit. Son olarak ölçülen mililitreden ilk ölçülen mililitreyi çıkardığınız zaman aradaki farkı, yani sonradan içine giren cismin hacmini bulmuş olursunuz. Doğru cevap 40 olacak sevgili gençler. 7. Test sorularımıza devam edelim. Bir mum yakıp üzerini karton kutuyla örtelim. Bu karton kutunun her neresinde delik açarsak açalım diyor. Işığın dışarı çıktığını görürüz. Bu durum için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Ne söyleyebiliriz? Işığın her tarafa yayıldığını söyleyebiliriz. Mum doğal bir ışık kaynağıdır. Hayır. Işığın yayılması için havaya ihtiyaç vardır. Hayır. Işık her yöne yayılır. İşte sorumuzun cevabı. Işık her yöne yayılır. Karton saydam bir maddedir. Hayır. Doğru cevap C seçeneği sevgili gençler. Işık ve ses her yöne yayılır. Unutmayın. 8. Aşağıdaki ışık kaynaklarından hangisi kendiliğinden ışık yapar? Yani hangisi doğal ışık kaynağıdır diyor. Ampul yapay ışık kaynağı, kandil yapay ışık kaynağı, gaz lambası yapay ışık kaynağı, yıldız ise doğal bir ışık kaynağıdır. Yıldız, güneş değil mi arkadaşlar? Ateş böceği, fener balığı, bunlar hepsi doğal ışık kaynaklarıdır. 9. Bir madde ve o maddenin içinde bulunduğu kapla birlikte ağırlığına neyi ifade eder? Arkadaşlar bu brüt kütleyi ifade eder. Brüt bir madde ve maddenin içinde bulunduğu kap. Hem kap hem maddeyi beraber ölçtüğünüz zaman brüt kütledir. Net kütle içindeki maddedir. Dara ise o kabın ağırlığıdır arkadaşlar. Bunları unutmayalım. 10. Çevresine ışık yayan cisimlerin genel adı hangisidir? Işık kaynağı, güneş, yıldız, ateş. Evet, çevresine ışık yayıyorsa biz buna ne deriz? Işık kaynağı deriz. 11. Özür. Isı madde üzerinde hal değişimine neden olur. Evet doğru. Aşağıdaki durumlardan hangisinde bu olay örnek olmaz? Yani hangisinde bir hal değişimi olmaz? Isı. Elmanın çürümesi, bu bir ısı etkisiyle olan bir şey değil arkadaşlar. Çikolatanın erimesi, evet ısı. Suyun buharlaşması ısı. Buzun erimesi ısı. Elmanın çürümesi ısı ile olan bir şey değil, değil mi arkadaşlar? Mikroorganizmalar tarafında olur. Hangi seçenekte maddenin 3 hali bulunur? Yani katı, sıvı, gaz. Katı, sıvı, gaz, sıvı, sıvı, katı, sıvı, katı, gaz. Sıvı, hata yapmayalım, sıvı, katı, gaz. Evet, doğru cevap B seçeneği. 13. Yanlış yerde, yanlış zamanda, yanlış yönde ve çok miktarda yapılan ışıklandırma neye sebep olur? Işık kirliliğine mi, aydınlatmaya mı, az ışıklandırmaya mı, güzel görüntüye mi? Tabii ki yanlış yerde, yanlış yönde, çok miktarda ışık neyi meydana getirir? Işık kirliliğini meydana getirir sevgili gençler. Geçelim 14. sorumuza. Sesle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, bir ses sorusu arkadaşlar.
Ses bir enerji midir? Evet, bu doğrudur. Ses maddelerin titreşimi sonucu meydana gelir. Doğrudur. Bütün sesler tek bir kaynaktan yayılır. Yanlış. Ses çevre kirliliği yaratabilir. Doğru. Evet arkadaşlar, sesler tek kaynaktan değil, sesin çok ama çok fazla kaynağı var. Doğru cevap C seçeneği. Ne diyor? Bir aydınlatma 4 tane lamba verilmiş. Yukarıdaki görselde verilen sokak aydınlatma yöntemlerinde hangisi en doğru aydınlatmadır? Işığı çevresine en az kaçıran aydınlatma sokakta en doğru aydınlatmadır. Evet, en az kaçıran hangisidir? Evet, gördüğünüz gibi aşağı doğru gelmiş ışık. Bir farklı yönlere gitmiyor. Sadece yeri aydınlatıyor. Diğerleri ise ışık her tarafa yayılıyor. Yani doğru cevap 3 olacak. 3 B seçeneğinde hata yapmayalım. 3 B'de evet. 16. Yukarıda verilen maddelerden kaç tanesi geri dönüşüm ile tekrar kullanımı sağlanabilir? Abi, hangisinin geri dönüştürülebileceğini soruyor bize. Cam şişe evet olur. Kağıt olur. Şu 1, şu 2. Kolonya hayır olmaz. Yemek atıkları olmaz. Plastik şişe evet olur. O halde doğru cevap 3 B seçeneğinde varmış 3 arkadaşlar. Hemen geçelim 17. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Kütle litre ile ölçülür. 1000 gram 10 kilogramdır. 1000 gram 10 kilogram değil 1 kilogramdır değil mi? Katı maddelerin hacimleri ölçülmez. Hayır, ölçülür. Hacim litre ile ölçülür. Kütle neyle ölçülür arkadaşlar? Litre ile mi ölçülür? Hayır. 1000 gram 10 kilogram mıdır? Hayır, 1 kilogramdır. Katı maddelerin hacimleri ölçülmez mi? Hayır, ölçülür. Hacim litre ile mi ölçülür? Evet, işte bu doğru arkadaşlar. Biz buna doğru diyoruz. Doğru cevap D seçeneği. Geçiyoruz. 18 aşağıdakilerden kaç tanesi karışımdır? Aa, burada da karışımları. Hemen yazalım. Limonata 1, bu bir karışımdır. Altın, hayır, saftır. Reçel 2, bu bir karışımdır. Ayran 3, bu bir karışımdır. O halde 3 tane karışımımız var. Bir tane saf maddemiz var. Buna da yazalım mı saf diye arkadaşlar? Altın saf maddedir. Evet, geçelim 19. soru. Gerçekten sınavı çok beğendim. Çok güzelmiş. Çalışma masanızda ders çalışırken ışık nereden gelirse doğru olur. Arkadaşlar sağ elden yazıyorsanız sol omuzunuzun üstünde, sol elden yazıyorsanız sağ omuzunuzun üstünde. Yani hangi elinizle yazıyorsanız ters ve arkadan gelmeli. O halde çoğumuz sağ elimizle yazdığımıza göre aslında soru yanlış sorulmuş arkadaşlar. Burada yazı yazılan elinde yazılması gerekirdi. Mesela siz eğer solak iseniz sizin ışık geliş açınız sağ üst omuz olmalı. Ama çoğumuz sağlak olduğumuz için, sağ elden yazdığımız için sol arkadan gelmeli olacak doğru cevabımız sevgili gençler. Hemen geçelim 20. soruya. Boş bir kabın ağırlığı 175 gramdır. Bu kabın içerisine bir miktar toz şeker konulduğunda brüt kütle, yani kap ile şekerin toplam kütlesi 518 gramdır. Buna göre şekerin net kütlesini soruyor. Net kütleyi bulabilmek için arkadaşlar brüt kütleden kabın darasını yani 175 gramı çıkarmamız lazım. Bakalım 8'den 5 çıkarsa 3. 11'den 5'ten 1 onluk alıp buraya vereceğimiz için burası kaç olur? 11 olur. 11'den 7 çıkarsa sevgili gençler 4. Burada kaç kaldı? 4 kaldı. 4'ten 1 çıkarsa 3. 343 imiş. Buna göre şekerin net kütlesi. Evet, ne yapalım? Şekerin net kütlesi 343 gram imiş. Geçelim kaç? 21. sorumuza geldi sıra. Giyilebilir kalp pilini icat eden bilim insanı kimdir? Aa, evet, bugün hala Harvard Üniversitesi'nde arkadaşlar genç akademisyen olarak ödül almış, birinci seçilmiş kadın bir bilim insanımız. Bu kadın bilim insanımızın adı Canan Dağdeviren'dir. Evet arkadaşlar, doğru cevap C seçeneği. 28 yaşında babasını kalp hastalığından, rahatsızlığından kaybeden Canan Dağdeviren yine aynı yaşta 28 yaşında giyilebilir kalp pilini icat eden bir bilim insanımızdır. Geçelim. Bakın, babasını kaybettiği için kalp rahatsızlığında giyilebilir kalp pili arkadaşlar icat etmiş. Bakabiliyor musunuz? Görebiliyor musunuz? Azim ve kararlılığı. Aşağıdakilerden hangisi ışık kirliliğinin sonuçlarından değildir diyor. Evet. Deniz kaplumbağalarının yuvalarının ölmesi, yavrular, evet, yanlış yere gidiyor. Bu doğrudur arkadaşlar. Gök cisimlerinin incelenmesi, evet, ışık kirliliğinden gök cisimlerini izleyemiyoruz, doğru. Geceleri sokakta rahatlıkla çıkabiliriz. Bu yanlış arkadaşlar. Rahatlıkla çıkabiliriz, yani ışık kirliliğinin sonucu değil bu. Göçmen kuşlar yönlerini kaybeder, doğru. Evet, hangisi ışık kirliliğinin sonuçlarından değil? C seçeneği değil. 23 sünger, pamuk, peçete, kumaş gibi maddelerin ortak özelliği nedir? Suyu çekmeleri ya da emmeleri. Suda yüzme, suyu emme doğru cevap olacak.
C seçeneği de suyu emmeme demiş arkadaşlar. Dikkat edin. Emmek ve emmemek arasında kalmayın. Aşağıdakilerden hangisi hal değiştiren madde ısı almamaktadır? Hal değiştiren madde nasıl ısı almaz? Eğer ısı verip sıvı halden katı hale geçerse hal değiştirmiş olur. Isı almamış, ısı vermiş olur. Öyle bir şey arayacağız. Dondurmanın erimesi ısı alır. Tereyağının sıvı hale gelmesi ısı alır. Alır. Buzun suya dönüşmesi ısı alır. Suyun buz hale ısı. Burası işte ısı verir arkadaşlar. Doğru cevap D. Su ısı vererek buz hale dönüşür. Isı almaz burada. 25. Aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Altın bir saf maddedir. Bu doğru. Çorba saf maddedir. Yanlış. Salata karışımdır. Doğru. Kek karışımdır. Doğru. Yanlış eşleştirilen çorba ve saf madde. Çorbadan hiç saf madde olur mu? Evet arkadaşlar, son sorumuza geldik. Sizden bir ricamız var. Abone olur musunuz diyoruz. Evet, abone olursanız biz de bundan sonra çok daha fazla yazılı paylaşmaya, test çözmeye size söz veriyoruz. Evet arkadaşlar, 26 aşağıda verilen karışımlardan hangisinin ayrıştırma yöntemi yanlış verilmiştir? Cam bilye ile demir eleme. Cam bilye ile demir eleme olur mu arkadaşlar? Bu mıknatıs olur ya. Bir an durdum. Talaş, su, süzme. Evet doğru. Raptiye, kum, mıknatıs. Doğru. Çakıl, kum, eleme. Doğru. Evet doğru cevap. Yani yanlış olan eşleştirme cam bilye ile demir eleme ile olmaz. Mıknatıslama yöntemiyle olur sevgili gençler. Evet, sınavımız burada son buldu. Ha, gerçekten çok güzel bir sınavdı. Gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Siz de tekrar tekrar izleyip not alın. Burada çözülmeyen gerçekten hiçbir soru kalmadı. Bütün soruları rahatlıkla burada bulabilirsiniz. Bir sonraki sınavda buluşmak üzere. Abone olmayı unutmayın. Yorum ve like'larınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Başarıyla ve bizimle kalın sevgili gençler.